Bugün sizlerle birlikte burası yanımda Ayşe var. Nasılsın Ayşe?
Çok iyiyim.
Evet arkadaşlar, bugün nasılsınız? Arkadaşlar bu arada o yol atılan TikTok'un videosu, başkaları bu her zaman kendimle bir çekeceğim bu arada. Her zaman değil de bazen işte. Evet arkadaşlar, bakın karakterlerimi göstereyim. Görüyorsunuz. Bir dakika arkadaşlar, kamerayı ayarlayayım şöyle. Heh. Evet arkadaşlar, bakın şu karakterlerime.
Oo, harikalar.
Arkadaşlar ben şunu alayım. Girdik alayım. Pardon, bir şey işte. Hazırım Ayşe, başlat. Hazırım de. Evet arkadaşlar, Ayşe'nin karakteri sadece iki tane.
Hazırım.
O var ilk başladığında kız var ya, bir tane pompikli. Bir de Nita. Ayılı.
Çünkü hiç oynamıyorum.
Evet. Evet arkadaşlar, başladı şu an maçımız. Hadi bakayım. Bakın arkadaşlar, ben şu mavi olanım, Arda yazan. Evet arkadaşlar, Ayşe de şu savaşçı Ayşe, ayılı olan. 4000 <laughs> canı. Benim de 6300 canım var. Arkadaşlar oha, bana vurmak ha. Arkadaşlar oyun çok kasıyor herhalde. Aha arkadaşlar.
Vaha.
Ayrıca ben pek oynayamıyorum niyeyse. Arkadaşlar şurada selam aleyküm kardeş. Arkadaşlar şurada bir yerde arkadaşlar baba. Oo, hoş geldin. Arkadaşlar benim kaçmam lazım. Arkadaşlar ben çok iyi oynayamıyorum bu arada. O kadar karakter olduğuma bakmayın. Arkadaşlar bakın şimdi Daralimo diye zıplayacağım.
Aa! Öldüm.
Ayşe yanına geliyorum. Hayırdır kardeşim, kimin elmaslarını alıyorsun? Hayırdır? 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 Akşam öldürdüm. Akşam geliyorlar. Aa, Ayşe beni koru. Arkadaşlar 4 elmas topladık bu arada. Ah, arkadaşlar canım dolsun. Heh, doldu.
Sana vurursam canın dolar senin.
Arda'yım. Arkadaşlar ben Arda'yım, 4 numara. Ay Arda'yım, şu mavili adam. Selam aleyküm.
Ayıcık attım, ayıcığıma bulaşmayın.
Arkadaşlar öldürdüm onu da. 5 elmasım oldu bu arada. Arkadaşlar bakın, bakın şimdi. Yok zıplamayayım değil mi? Arkadaşlar 6 elması kaybetmek istemiyorum bu arada. Çok önemli. Arkadaşlar 10 olduk. Beni öldürmem lazım. Ben 6'yım. Aa, bana vuruyorlar aney. Ha kaçtım, beni bulamayacaklar.
Arda sen saklan.
Saklanıyorum zaten. Ha.
Aa.
Arkadaşlar beni bulamıyorlar. Aa gelme.
Hayır.
Arkadaşlar. Arkadaşlar öldü gerizekalı. Arkadaşlar geliyor. Arkadaşlar benim canım az. 11 tane elmasım var. Aa, koruyun beni. Arkadaşlar ölmemem lazım bu arada. Ben burada keyif çekiyorum. Ben şöyle vurayım ölmeden. Bakın arkadaşlar şu ben Arda'yım işte. Anlamazsınız. Kazandık.
Oley, kazandık.
Yıldız oyuncu olmuşum arkadaşlar. Yıldız oyuncu. Oh yeah. Gece. En çok beğenmişim ben topladım. Bakın arkadaşlar havalı bir dönüş. Yeah. Tekrar oyna dedim.
Gelen yok herhalde arkadaşlar tekrar oyna diyene. Ayşe bakıyor. Ah, tekrar oyna. Ayşe geldi arkadaşlar. Evet, biz Ayşe ile ikimiz oynuyoruz. Ama bir kişi daha olacak arkadaşlar herhalde. Bilmiyorum tam. Şu bu arada kanalıma bildirimleri açmayı unutmayın. Evet, yani şimdi kanalıma bildirimleri açın ve beğenin. Evet, daha çok gelsin.
Şimdi de kazanacağız umarım.
Evet. Evet arkadaşlar, şimdi ilerliyorum gördüğünüz. Arkadaşlar kamerayı tam tutamıyorum bu arada. <laughs> Oyun oynadığım için. Arkadaşlar kim benim takımıma karşı düştü. Öldüm. Ayıp oldu, çok ayıp oldu. Arkadaşlar geliyorum. Doralimo. Hoş bulduk kardeşlerim. Oo, Ayşe iki tane elmas toplamış. Arkadaşı daha üç tane oldu. Oo arkadaşlar çıktı önüme. Ah öldüm. Olsun, adamı da öldürdüm yani. Yes. Arkadaşlar bu arada kuşumu göstermedim size ha. Bakın kuşum hasta biraz. Tam gösteremiyorum kamera açısından dolayı ama. Arkadaşlar neyse gösteremiyorum kameradan. Arkadaşlar şimdi Daralemo diye uçacağım. Kardeşim siz kimi karışıyorsunuz? Birader sen hayırdır? Arkadaşlar 6 tane elmasım oldu. 7 tane. Arkadaşlar benim saklamam lazım. 7 tane elmasım oldu.
Saklan, dur yardım edeyim. Çıkırt çıkırt.
Ayşe geliyor arkadan. Ayşe şuraya sakla. Ayşe arkanda Ayşe. Aa, birader sen hayırdır?
Kaç.
Oo.
Kaç Arda.
Arkadaşlar kaçıyor. Kazandık, işte budur bebe.
Ona iki mi? Ne kadar beceriksizler ya.
Yes. Evet arkadaşlar bir yıldız oyuncu olmuş. Arkadaşlar bir dakika, ben karakterimi değiştireceğim. Şimdi neyi alsam? Zevke göre. Zevk. Evet arkadaşlar neyi alacağım biliyor musunuz? Bakalım ne varmış. Savaşçılar diyelim. Neyi alsam? Arkadaşlar ben koltuğu alıyorum. Piu piu. <laughs> Hazırım Ayşe, başlat. Evet, Allah'ın izniyle bir daha yeneceğiz. Bir daha kafalarını kıracağız onların. Arkadaşlar bu arada kanalıma bildirimleri açın. Beğenin. Evet. Çünkü 5 aboneyim daha. Evet arkadaşlar bakın şu ben Arda'yım. Kolt olan. Silahlı piyo piyo diyen. Evet arkadaşlar bakın ilerliyorum. Birader sen hayırdır? Oh.
Ne ara öldüm?
Arkadaşlar canım az. Kaçtım. Haha zeyfime bak. Arkadaşlar şu düşmanın iki tane elması var. Arkadaşım geldi. Birader sen hayırdır? Arkadaşlar iki tane elmasım oldu ve canım çok az. Saklamam lazım. <gasps> Burada biri var mı? Ayşe yardım et, canım az. Ah doldu.
Dur buradayım, geldim.
Birader sen arkadaşlar Ayşe onu öldür Ayşe. Arkadaşlar öldük. Aha doğdum. Lan birader sen bizim apartmana mı saldırıyorsun?
Aha.
Bu sefer yenemeyeceğiz galiba.
Herhalde vurdum bir sürü. Birader sen bizim mahalle ha? Oo, ölüyorum.
Ayıcık attım.
Arkadaşlar da yenilmeyeceğiz belli. Yenilmeyeceğiz.
Evet. Aa.
Of çıldırıyorum arkadaşlar, bu arada mobizen ekranımdan görebilirsiniz kuşumu sarı. Ya birader var ya sizi al al al, oldu mu oldu mu? Aa, vurma. Yenemedik. No. No. No.
Hayır.
Ancak yenemiyoruz. Ancak. Neyse iki tur yendik, haklılar yani. Birader bizim bura bizim mahalle. Kazanmadık. Mini mini çıkıcı tavuk yok bize. Arkadaşlar yine karakterim düştü ya. Bu karakter çok kötü. Güzel de ben istemiyorum. Yani bir ekip. Ayşe sen başka bir karakter alsam ben onu alsam. Yok ya da şeyi alayım ben. Ne olsun?
Zaten ne dediğini anlamamıştım da boşver.
Şunu alayım. Ayşe bunun özelliği ne biliyor musun? Dolunca böyle boğa gibi etrafı yıkıyor gidiyor düşman üstüne.
Güzel.
Hazırım. Dur Ayşe. Heh, tamam hadi başlat.
Ne? Heh, geldim.
Başlat maçı. Evet arkadaşlar başlattık yine. İnşallah ineceğiz. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar ben şu bak Arda yazan bir de boğa var ya böyle üstünde siyah.
Ben de savaşçı Ayşe yazanım, ne güzel.
Evet ayı. Siyahlı silahlıyım arkadaşlar ben siyah siyah. Bir de elinde pompik çocuk var. Pompik. Arkadaşlar şunu öldürmem lazım. Kaçma. Bir süper gücüm de olsaydı. Aa nereye gitmiş bu? Aa burada. Birader sen hayırdır? Aa öldüm. Ama süper gücüm de oldu. Bakın şimdi. Süper güç baby. Arkadaşlar bu arada bu oyunu bilenler yorumlara yazsın. Arkadaşlar bu arada çok sıcak. Bakın. Bak şimdi Ayşe. Bak bak. Bekle düşman bulayım. Arkadaşlar düşman yok. Arkadaşlar. Arkadaşlar bakın bak. Bak. Aa yanlış yere attım. Güm, gördünüz mü? Ben baba. Baba şurada. Birader sen hayırdır? Aa arkadaşlar hepsi üstüme. Arkadaşlar ben şurada gıcık yapıyorum. Şu zehirci var ya zehirci. Böyle bir şey bir de robot. Bir de şişe fırlatıyor, ondan gıcık yapıyorum. Ulan siz benim mahalleme ha. Benim mahallem lan burası. Hayırdır oğlum? Hayırdır? Baba baba. Ya şu zehirciler. Ulan zehirci gel bakayım buraya. Gel lan. Vay. Yine yenildik. %100 yenildik. Arkadaşlar. Ama belki. Belki yani.
Bir tek benim elmasım var. 3 elmasım var çünkü.
<sighs> Çünkü sen şanslısın, bir de ayın var.
Evet.
Neredesiniz lan? Korkmayın ezikler.
Arkadaşlar benim bir elmasım oldu. Şuradan elmas topluyorum. Arkadaşlar aşağı arkanda.
Düşme.
Benim de şuradan geliyor. Bir kadar sen hayırdır? Bizim elmasları ha? Aha.
Arda benim ölmemem lazım.
Aa şey geliyor. Bak şurada. Kaçma. He? Kaçarsın böyle. İşte bu arkadaşlar Ayşe şurada bu Ayşe. Aa bu başka biriymiş. Birader sen hayırdır? Arkadaşlar şimdi benim bir yeri Ayşe arkanda. Geliyorum. Sen hayırdır birader? Aa, gördün mü nasıl geldim arkadaşlar? Kaçıyor. Eziyet. Ancak kaç. Ancak. Ancak kaçarsın. Ayşe geliyor buradan canım az. Ha, burada.
Aa.
Birader sen hayırdır? Ayşe sıksana buna. Ölüyorum. 4 tane elmasım var, ölmemem lazım ama. Ay!
Hayır.
Öldüm. Aha takım arkadaşım elmaslarımı topluyor. Güzel arkadaşlar.
Ya beni ayı kovalıyor.
Onun başkanın ayısı zaten o. Evet arkadaşlar 0 elmasımız oldu bu arada yani öldüğümüz için.
Ne? Hayır.
İşte aa ona mı?
Evet.
Bak ya şu ziyicisin arkadaşlar yorumlarda ben proyum pro. Oh. Sıkıntı geldi bana, sıkıntı. Evet arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız kanalıma abone olup bildirim açmayı unutmayın. Görüşürüz. Her zaman olduğu gibi ben de kalın. Bay bay. Gül. Evet arkadaşlar. Şaka yaptım.
Ne?
Hadi görüşürüz.
<laughs>
Gül. Görüşürüz.